Selam değerli kardeşlerim. Bizim bugünkü konumuz spordan, futboldan olacak. Bugünkü konu alanımız Fenerbahçe Galatasaray rekabetlerinden ilginç bilgiler ve bin dokuz yüz dokuzuncu yıldan iki bin yirmi üç yılına kadar olan bir devirde olan yaşanmışlıklar. Öyleyse videoya geçelim. yüz yedi yıllık rekabette ilk golü Galatasaraylı futbolcu Emin Bülent Serdaroğlu attı. on yedi Ocak bin dokuz yüz dokuzda yapılan Papazın Çayırı olarak da adlandırılan yerde ilk maçı iki sıfır kazanan Galatasaray oldu ve Galatasaray rakibinden ilk yedi maçta gol yemedi. Fenerbahçe Galatasaray karşısında ilk golü ve galibiyeti rekabetteki sekizinci randevuda elde etti. Union Kulüp sahasında dört Ocak bin dokuz yüz on dörtte yapılan İstanbul Ligi maçını dört iki kazanan Fenerbahçe böylece rakibi karşısında yaklaşık beş yıl süren suskunluğuna da son vermiş oldu. Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki maçlarda en az seyirci on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikideki karşılaşmaya denk geldi. İttihat sahasında sağanak altında hakem Fethi Tahsin Başaran'ın yönettiği maçı tam olarak biletsiz on dört kişi izledi. İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'nda yirmi bir Eylül iki bin üçte yapılan lig maçını ise yetmiş bin yüz yirmi beş seyirci izledi. Bu rakam rakipler arasındaki bir maçı izleyen seyirci sayısındaki rekor olarak da tarihe geçmiş oldu. Rekabetin golcüleri. Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki yüz on beş yıllık hatta yüz on altı yıllık rekabette en fazla golü Fenerbahçeli Zeki Rıza Sporel attı. Sporel Galatasaray'a karşı oynadığı maç kırk iki maçta toplam yirmi yedi kez rakip fileleri havalandırdı. Zeki Rıza Sporel'i yirmi dört golle yine bir Fenerbahçeli Alaaddin Baydar izliyor. Fenerbahçeli Lefter Küçükandonyadis'in yirmi, Galatasaraylı Metin Oktay'ın ise rekabette on dokuz golü bulunuyor. Bu arada iki takımda da forma giyen Tanju Çolak'ın on dördü Galatasaray, sekizi Fenerbahçe formasıyla olmak üzere rekabette toplam yirmi iki golü var. Lig maçlarında ise Galatasaraylı Metin Oktay dokuz, Fenerbahçeli Aykut Kocaman da sekiz golle takımlarının en golcü isimleri oldular. İki takım rekabetin bazı dönemlerinde birbirlerine karşı galibiyet bakımından üstünlük kurmakta zorlandı.
Galatasaray üst üste on sekiz, Fenerbahçe ise on bir maçta galip gelemedi. Sarı kırmızılı takım on yedi Mayıs bin dokuz yüz kırk üçte üç bir kazandığı maçın ardından tam on sekiz maç galip gelemedi ve bir Aralık bin dokuz yüz kırk altıdaki on dokuzuncu maçta sahadan bir sıfır galip ayrıldı. Sarı lacivertliler ise yirmi Kasım bin dokuz yüz kırk dokuzda iki sıfır kazandığı maçın ardından üst üste on bir maç galip gelemedi ve yirmi iki Şubat bin dokuz yüz elli üçte taraftarlarına bir sıfırlık skorla Galatasaray galibiyeti armağan edebildi. Şimdi geçelim bir maçta dörder gol atanlar. Fenerbahçe Galatasaray rekabetinde şimdiye dek aynı maçta bir futbolcu tarafından en fazla atılan gol sayısı dört oldu. Galatasaraylı Celal İbrahim, Cemil Gürgen ve Metin Oktay, Fenerbahçe'den ise Zeki Rıza Sporel rakip filelere bir maçta dörder gol atma başarısını gösterdi. Galatasaray ile Fenerbahçe en çok Mart, en az ise Temmuz aylarında karşılaştı. İki takım Mart aylarında elli bir kez birbirleriyle karşılaştı. Temmuz ayında ise bu rakam yalnızca onu gösterdi. Şimdi geçelim en farklı skorlu maça. En farklı skorlu maç. İki takım arasında geride kalan maçlarda en farklı skoru galibiyet yedi sıfırlık sonuçla Galatasaray aldı. İstanbul Ligi'nde on iki Şubat bin dokuz yüz on birde yapılan maçı Galatasaray yedi sıfır kazanmıştı. Fenerbahçe'nin farklı skorlu galibiyetleri. Fenerbahçe ise rakibi Galatasaray karşısında şimdiye dek en farklı skorlu galibiyeti iki bin iki iki bin üç sezonunun ilk yarısında Kadıköy'de yapılan maçta elde etti. altı Kasım iki bin ikide yapılan lig maçını altı sıfır kazanan Sarı lacivertli ekip aynı zamanda lig maçlarında iki takım arasındaki en farklı skorlu galibiyete de imza atmış oldu. Karma takım Fenersaray. Fenerbahçe ile Galatasaray bin dokuz yüz otuz dört yılında Türkiye'ye davet ettikleri yabancı takımlarla birer kez hazırlık maçı yaptıktan sonra üçüncü maçı Fenerbahçe Galatasaray karması şeklinde oynadılar. Bu karmanın forması ise iki kulübün renklerinin karışımı olan lacivert, sarı ve kırmızıdan oluştu. En gollü maçlar. Fenerbahçe ile Galatasaray arasında en gollü maçlarda penaltılar dışında spor severler toplam sekizer gol gördü. beş Haziran bin dokuz yüz seksen üç tarihinde Ali Sami Yen Stadında yapılan lig maçında rakipler dört dört berabere kaldı. İki takım arasında iki bin iki bin bir sezonunda yedi Şubat iki bin birdeki Türkiye Kupası yarı final karşılaşması da dört dört berabere sonuçlandı.
Yarıda kalan maç ve tarihi kavga. Rakiplerin yirmi üç Şubat bin dokuz yüz otuz dört tarihinde yaptıkları İstanbul Ligi maçı futbolcular arasında çıkan kavga nedeniyle yarıda kaldı. Taksim Stadında yapılan maçın altmışıncı dakikasında Galatasaraylı Kadri Dağ'ın Fenerbahçeli Mehmet Reşat Nair'e attığı tekme ve Kadri'nin üzerine doğru koşan Fenerbahçeli Fikret Arıcan'ın Galatasaraylı Tevfik tarafından kucaklanıp saha kenarına atılmasıyla saha bir anda karıştı. İki takım oyuncuları arasında başlayan kavgaya tribünlerdeki seyirciler de katılınca olaylar büyüdü. Ve sonuç. Böyle bir zamanda yarıda kalan maçın ardından toplanan Mıntıka Futbol Heyeti Türk spor tarihinin en ağır cezalarından birisini verdi. Ve Fenerbahçe'den dokuz, Galatasaray'dan sekiz futbolcu olmak üzere toplam on yedi futbolcu uzun süreli cezalandırıldı. Bu cezalardan en karlı çıkan takım Beşiktaş oldu. Sezonu rakiplerinin önünde şampiyon olarak tamamladı.